Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Bugünkü makalemiz İslam Hukukunda suçlar ve cezalarla alakalı. Doktor İlhan Akbulut tarafından yazılmış bir makale. Çok eski bir makale. Tabii eksik yönleri çok fazla olmakla beraber güzel, iyi yönlerinin de baskın olduğu bir makale olduğunu başta ifade etmek istiyorum. Elimden geldiğince eksik gördüğüm, hatalı gördüğüm, düzeltilmesini gördüğüm yerlere de, beğendiğim yerlere de değinmeye çalıştım. Genel hatlarıyla faydalı olduğunu düşünüyorum. Belli noktalarda bilgi verici olduğunu düşünüyorum. Ancak hani başlık ve içerik uyumu açısından ne kadar uyumlu ve ne kadar başarılı e, diye bir soru gelecek olursa %60 oranını geçemeyeceğim. Tabii bu kendi kanaatim, kişisel görüşüm. Kimseyi bağlamamakta. Ancak aralarda verilen bazı güzel detaylar ve güzel bilgiler var. Özellikle hem temel İslam bilimleri alanında yüksek lisans doktora yapacak olan arkadaşlarımız için faydalı olabilecek hem de AGS, DHBT ve MBSTS gibi sınavlara hazırlanacak olan arkadaşlarımız için çıkması muhtemel yerleri buralardan da soru gelebilir diyebileceğim veyahut da mülakatlarda sorulabileceğini düşündüğüm yerlerle alakalı kısımlara da değineceğim inşallah. Evet, ama ba'd diyelim, başlıyoruz. Öncelikle giriş cümlesini çok beğendim. Olduğu gibi okumak istiyorum. İslam dini iman, ibadet, muamelat ve ahlak alanlarındaki prensiplerin uygulanmasını sağlamak, bunlarla ilgili emir ve yasakların ihlalini önlemek, ferdi ve içtimai hayatı bütün yönleriyle ıslah etmek maksadıyla gerek dünya, gerekse ahiret hayatına yönelik olarak bir takım özendirici ve caydırıcı tedbirler almıştır. Çok güzel bir cümle. Bu tedbir ve müeyyidelerin tamamı ceza kavramının kapsamı içindedir. Evet, burada şimdi şöyle bir giriş var. Diyor ki İslam hukukunun ilk ve en esaslı kaynağı olan Kur'an'da ukubat diye ayrı bir bölüm yer almamaktadır. Zaten Kur'an-ı Kerim'in tasnifatında, bölümlendirmesinde ukubat, muamelat, ibadet herhangi bir şeyle alakalı bir bölüm yer almamaktadır. Zaten böyle bölümlerden oluşan bir kitap değildir. Cüzlerden oluşan, surelerden oluşan, Mekki, Medeni surelerden oluşan ve bir takım farklı kıssaların anlatıldığı, aynı sure içerisinde birbirinden farklı kıssalar üzerinden farklı mesajların verildiği, bazı surelerin ahkam ağırlıklı olduğu, ancak birbirinden farklı ahkamların da bir sure içerisinde bulunabildiği bir şeyi var, usulü var Kur'an-ı Kerim'in. Bu cümleyi biraz tuhaf karşıladım. Hocamızın tabii İslam hukuku alanı da derin okumalar yapmış olduğuna inanıyorum. Ancak tabii ki İslam hukukçusu olmadığı için özelde bir takım bazı kavramlarda bazı problemleri görüyoruz. Örneğin en çok dikkatimi çeken meselelerden bir tanesi yapılan atıflar. Özellikle bu alanda, İslam hukuku alanında veya temel İslam bilimleri alanında çalışma yapacak olan arkadaşlar için söylüyorum.
Özellikle atıflarımız birincil kaynaklar olmalı. Bakın genelde atıflar hep ikincil kaynaklar, Türkçe kaynaklara yapılmış. Bunun da bir eksiklik olduğunu ifade edelim. İslam hukukunda suçlar diyor 3 başlık altına alıyor. Bunlar katil diyor. Yani bir kimseyi öldürmek veyahut da bir kimseyi yaralamak şeklinde ele alınmış. Bu suçlarda kişisel haklara üstünlük tanındığından af ve sulh geçerlidir diyor. Yani hakkun nas meselesi, hukukul ibad meselesiyle alakalı ele almaya çalışmış hocamız. Burada yine İslam hukukunda katlin 5 çeşidi vardır demiş. Amden katil, yani amden katil, şibih amit demiş mesela. Şibhi amd, yani şibhi amit, şibih amit gibi bir kullanım. Tabi belki eskiden kullanılıyor olabilir çünkü bu makale 2003 yılında yazılmış bir makale. Ben hani şibih amit diye bir kullanıma denk gelmediğim için dikkatimi çekti. Hataen katil, hataen veya hata mecrasına cari katil diyor. Hataya benzer fiil. Bir de teşebbüsen demiş. Bu genelde bilmiş olduğumuz tesebbüben katille alakalı. Tabi bunların hepsini tek tek detaylarıyla ele almıyor. Genel hatlarıyla bir kısım, bazılarının üzerinde durup hocamız geçiyor. İkinci kısma da had cezalarını almış. Hırsızlık, zina, şarap içme, yani şirk, kazif veya zina iftirası demiş. Yol kesme, irtidat veya ridde denilen İslam dinini terk etmek suçlarıdır demiş. Bu cezalarda arttırma indirmenin yapılması mümkün değildir. Çünkü bunlar had cezalarıdır. Bunları direkt olarak uygulanması, bunların uygulanması gerekiyor demiş, diyor hocamız burada. Kazif zina yapan demiş. Ya burada aslında makzuftur. Hani zina yaptı isnadında bulunan kişiyi, bulunulan kişi kazif hani zina iftirasıdır. Burada bir karışıklık olmuş. Makalenin diğer kısımlarında bunu hocamız düzeltmiş ama burada bu şekilde kalmış. Üçüncü kısım suçları da taziri gerektiren suçlar demiş. Burada da İslam hukuku kaynaklarında gerek suç gerek karşılığında cezası gösterilmiş olmamakla beraber kişilere veya kamuya zarar verdikleri için ulul emir, yani bu yazımlarda da bazı problemler gördüm. Hani bu böyle yazılmaz. Kesme işaretlerinin olması gerekiyor. Tabii bunlar hep tamamen şahsi görüşlerim. Hem göze hem okuma anındaki zevki selime daha uygun olduğunu düşündüğüm için işaretledim. İslam hukukunda cezalar denmiş. Burada cezalandırmanın amacı genelde suçun aleniyete ve yayılmasını engel olarak içtimai vicdani yapı ve yapıyı korumak, özelde ise suçu önlemek. Yani caydırıcılık ve toplumsal sulhu barışı ortamı korumak diyor hocalarımız.
Yine burada cezalarla alakalı bazı temel bilgileri veriyor. Ardından şahsın haklarına karşı işlenen suçların cezası deyip kısastan bahsediyor. Güzel bir tanım mesela cinayette ödeşme. Hani kısası cinayette ödeşme olarak tanımlamış hocamız. Bence güzel bir tanımlama. Burada kısas cana karşı ve uzva karşı kısas olmak üzere ikiye ayrılmaktadır diyor. Uygulanabilmesi için fiilin bilerek veya isteyerek işlenmesi, failin ergin, mümeyyiz olması, bunlar önemli. Öldürülenin hayatının şeriatça sürekli olarak korunmuş bulunması, öldürenin furu kölesi veya furu'nun kölesi olmaması gerekiyor. Şimdi bu meseleyle alakalı bir tezin okunması gerektiği kanaatindeyim. Bununla alakalı bir tez okumayı düşünüyorum özellikle. Kişinin furusuna yönelik suçlardaki meselelerini ele almamız gerekiyor. Ayrı bir çalışmada, o yüzden şu an detaylara girmiyorum. Yine kasten adam öldürme suçunu işleyene kısas uygulanır. Burada cana karşı yapılan kısas candır. İslam hukukçuları kastı saptamada bazı ölçüler koymuşlardır. Koşmuşlardır diyelim. Nitekim eğer fail eylemini kesici, delici ve parçalayıcı bir aletle işlemişse bu onda öldürme kastının mevcudiyetini gösterir. Neden böyle? Şimdi bu konu çok tartışılmış. Özellikle günümüz fıkıhçıları tarafından çok tartışılıyor. Yani kesici, delici ve parçalayıcı bir aletle işlenmemişse kişi kasti olarak bir kişi sopayla öldürürse, öldürmek için sopayla o kişiye saldırırsa ve sopayla öldürürse bu kişiye amden katil, bilerek öldürmüş muamelesi yapmıyoruz. Çünkü o dönemin sosyolojisinde, o dönemin toplumunda öldürme fiilleri kesici, delici ve parçalayıcı aletlerle gerçekleşiyordu. Kimse sopayla kimseyi öldürmeye çalışmıyordu veya sopa özü itibariyle, fıtratı itibariyle, amacı itibariyle bir kişiyi öldürmek için üretilmiş bir alet olmamasından kaynaklı olarak bunu öldürme suçunun aleti olarak ne yapmıyor? Ele almıyor ulema. Bununla alakalı güncel tartışmalara da efendim gireceğiz. Yine demir, ağaç vesaire gibi bir aletle öldürmeyi kısası gerektiren adam öldürme olarak kabul etmez diyor Ebu Hanife ile alakalı. Yine uzva karşı kısastan bahsetmiş. Bir kimseye bilerek, isteyerek ve haksız olarak öldürmeyecek biçimde yaralayan kimse olanak dahilinde ise aynı biçimde yaralanır diyor. Bu yarayı isterse yaralanan kişinin kendisi açabilir. Bununla alakalı bir makalenin okunması gerekiyor. Kişinin kendisine yönelik işlenen suçlarda müeyyideyi kendisinin uygulayabilirliği, kendisinin uygulayabilmesiyle alakalı bir çalışmanın da ele alınması gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi kısas hakkına sahip olana veli kısas, veli cinayet veya veli katil denir. Bu da önemli. Mesela bunun altı çizilebilir. Bu terimler çıkabilir. Veli kısas diye bir şey varmış mesela. Bunu duymuş olalım. Yine kısas veya diyetten veya bunların her ikisinden de vazgeçmek mümkündür. Af halinde yetkili otorite suçluya taziren ceza verebilir. Yani kamu davası devam edebilir diyor burada hocamız. Kısasla birlikte intikam yasaktır. Mahkumdan başkası öldürülemez diyoruz. Diyete geldik. Diyet insanın azalarına karşı, hani diyet ölüm veya yaralama ile sonuçlanan bir suç işlendiğinde kısas istenmediği veya kısasın mümkün olmadığı durumlarda mal olarak verilmesi gereken bedele diyet denilmektedir. Yine bir de insanın azalarına karşı tecavüz veya yaralama halinde ödenmesi gereken tazminata da erş deniyor. Bu diyet ve erş meselesinin farkıyla alakalı, diyet ve erş kavramlarının farkıyla alakalı da bir çalışma not edelim. Bunu da inşallah ilerleyen zamanlarda okumuş olalım. Şimdi burada diyor ki bence çıkması muhtemel, hani yani sorulması bütün mülakat ve sınavlarda, yazılı sınavlarda sorulması muhtemel kelimelerden bir tanesi, cümlelerden, terimlerden bir tanesi de hakimin kendi belirlemiş olduğu, hakim yaralananı bir köle kabul ederek yaralama ile değerinde meydana gelen eksiklik oranında tam diyetin bir yüzdesine hükmeder. Buna hükümet diyor, hükümeti adil de diyoruz biz bunu. Hükümeti adil, hakimin kendi karar yetkisiyle belirlemiş olduğu oran. Örneğin parmağı kesilen, parmağı kopan belli bir saldırı sonrasında kişiyi bir köle gibi düşünüyoruz. Örneğin bir köle olsaydı, parmağı kesilmiş olsaydı bu parmak kölede ne kadar bir fiyata denk geliyor? İşte diyelim ki 100 liraya denk geliyor veya 100 kuruşa denk geliyor. Aynen o şekilde o değer üzerinde o da onun %10'una denk geliyor. Kölenin %10'una denk geliyor toplam değerinin. O şekilde %10 üzerinden bir cezalandırma verilebilir diyor burada efendim hocamız. Yine diyet deve, gümüş veya altın olarak ödenir. İslamiyet'ten önce bilerek ve isteyerek öldürmenin diyeti 10 dişi deve iken sonradan 100 dişi deve olmuş ve miktar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam tarafından da kabul edilmiştir. Baktım bugün bir dişi deve yaklaşık olarak 200 bin TL civarında, artık bu fiyatın, diyetin miktarını siz hesaplayın diyelim. Kadının diyeti erkek diyetinin yarısıdır. Diyet 3 yılda 3 taksitle ödenir. Ya mesela burada çok önemli bilgiler var ve not almışım, atıf yok. Bu da makalenin eleştirilmesi gereken yönlerinden bir tanesi. Belli çok önemli bilgiler var. Mesela bakın 100 dişi deve. Bunlar atıf istiyor. Yani bunlar kaynak istiyor. Bunlar çünkü hocanın kendi içtihadıyla veya kendi yorumuyla ulaşabileceği bilgiler olmadığı için bunlar atıf gerektiren bilgiler.
Yine İslam hukukunda cezalar genellikle şahsidir. Ancak cezaların şahsi olmadığını veya kolektif olduğunu gösteren iki müessese vardır. Bunlardan birisi akile, diğeri ise kasamedir. Bunlar da önemli. Şimdi İslam bir sorulabilir. Ya hocam İslam hukukunda cezalar genellikle şahsidir. Ancak bunun istisnaları var. Bu istisnalarla alakalı bir bilgin, bir fikrin, bir düşüncen, bir görüşün var mı dendiğinde hani akile ve kasame gelebilir. Akile kasıtlı unsuru bulunmayan bir öldürme veya yaralama hadisesinde suçlu adına diyet ödemeye yüklenen şahıslar genelde akrabalar, tanıdıklar, çevre dostlar topluluğu olarak ifade edilebilir. Akile bir bakıma suçlunun bu suçu işlemesine engel olmadığı için diyet ödemek suretiyle akilenin de cezalandırılması söz konusu. Acaba bugün akile olsaydı yani nasıl olurdu? Örneğin siz bu noktada bir suç işlediniz. Sizin Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, İtalya'da çok yakın akrabanız var. Türkiye'de hiç yok. Adamın size hiçbir alakası yok. O bundan mesela sorumlu olacak. Ve bu akileyi, bu bedeli diyeti ödemek zorunda kalıyor bu sisteme göre. İşte bu sistem aslında aynı zamanda akrabalık bağlarının, akrabaların birbirini gözetmesinin, korumasının, hani kullukum ra'in ve kullukum mesulun an ra'iyyetihi meselesi var ya, her biriniz çobansınız ve her biriniz mesulsünüz sürünüzden meselesiyle alakalı. Belki akrabalık bağları, akrabaların birbirini suça karşı caydırıcılığı noktasında önemli bir sistem olarak ele alınabilir. Kasameye geldiğinizde yine suçların şahsiliğine aykırı gibi görünse de maslahata binaen diye bir not almışım. Yani faili meçhul olarak bir kimsenin öldürülmüş olması halinde ölünün bulunduğu yeri böyle bir fiilin işlenemeyeceği şekilde kontrol edebilecek durumda olanların bazı şartlar ile diyet ödemeye mecbur olmalarıdır. Yani öldürülmüş olduğu iddia edilen kimsenin cesedi bir kasabada, bir mahallede, bir evde ses işitilecek kadar bir kasabaya yakın olan veya hiç kimseye ait olmayan bir yerde bulunmuş olmalıdır. Şimdi burada şöyle bir notumuz var. Bu aynı zamanda bir yemin. Eski Araplarda yeminden kaçınma önemli bir subut yönünde delil olarak kabul ediliyordu. Araplar, özellikle cahiliye dönemindeki Araplar yalan yere yeminin dünyada başa çok büyük belalar getirebileceğine inandıkları için kolay kolay yalan yere yemin etmiyorlardı. Yeminden kaçındıklarında da bu ne oluyordu? Aksi yönde bir efendim delil olarak ne yapılıyordu? Kullanılabiliyordu. Şimdi burada bir notumuz da var. Diyoruz ki Hanefiler bölge halkından 50 kişi, Maliki ve Şafiler maktulün yakınlarından edeceği 50 yemin şeklinde ele alıyorlar. Bunu kasamenin iki boyutu var. Yani yemin ve bunun faili meçhul bir cinayet olması ve bu Bulunduğu bölgede insanların bundan sorumlu tutulması şeklinde ele alıyoruz. Tabii kişi şahıs arazisinde bulunmalıdır. Bu da önemli. Kamu arazisinde bulunursa kasame değil, devlet hazinesine ödetilir. Bu da önemli. Mesela bir soru bir paragraf şeklinde işte Ahmet, Mehmet, Ali, Yusuf, Allah muhafaza, falanca devlete ait boş bir arazide ölü olarak bulundu, faili meçhul olarak bulundu. Hemen 200 metre ötesinde bir köy vardı. Bu yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi işte Hanefilere göre uygulanması gerekiyor veyahut İslam hukukuna göre hangisi uygulanması gerekiyor? İşte A, köylülerin bu durumda kasame yemin ettirilmesi, en az 50 kişinin yemin ettirilmesi ve sorumlu tutulması. B, yakın akrabaların tanıdıklarının sorumlu tutulması ve 50 kere yemin ettirilmesi. C, işte devlet arazisi olduğu için diyetin devlete ödetilmesi gibi sorulabilir. Allah haklarına karşı işlenen suçlara verilen cezalar diyor. Burada kazif meselesini yukarıda dedik ya, birine zina isnat etmek, iftira, zina suçunun zina iftirası atmak yukarıda yanlış vermişti parantez içinde hocamız. Sanki zina eden şeklinde vermişti. Allah haklarına karşı işlenen suçlar dediğimizde aklımıza had cezaları geliyor. Bunlar hırsızlık, zina, içki içmek, kazif yani birine zina iftirasını bulmak, yol kesmek ve irtidat olarak ele almış hocamız burada. Şimdi had cezası ağır müeyyideleri ihtiva ettiğinden dolayı söz konusu suçların hakim huzurunda ispatlanması güçlü şartlara tabi tutulmuştur. Mesela zinanın sabit olması için 4 erkek şahidin olay hakkında ve en küçük ayrıntılarına kadar aynı şekilde tanıklıkta bulunmaları gerekmektedir. Yine zina ve sirkatle alakalı yani hırsızlıkla alakalı mutlaka şikayet şarttır. Bir şikayetin olması gerekiyor. Hadlerin şüpheyle düştüğünü ifade etmemiz gerekiyor. Hocamız bir diğer başlıkta zina suçu, recim ve sopa cezalarına değinmiş. Burada çok önemli, çok güzel bir şeye daha değiniyor. Diyor ki, şimdi burada diyor ki ayette mezniye değil de zaniye denilmesi sebebi budur. Nedir? Zina yapan kadın ve erkekten her birine 100 değnek vurun ayet kelimesi var Nur suresinde. Bu ayete göre zina yapan kadın ve erkeğe 100 değnek had vurulur. Bunların rızalarıyla bu işi yapmış olmaları cezayı hak etmek için şarttır. Zorla ırzına geçilen kadına bu ceza verilmez. Bu yüzden mezniye değil de zaniye ifadesi kullanılmıştır diyor. Yani ismi fail kalıbında kullanılmıştır. Bu işi bilerek, isteyerek yapan anlamında mezniye, zina edilen mef'ul anlamında kullanılmamıştır diyor.
Şimdi bu değnek cezasına da celde dendiği ile alakalı zaten hepinizin malumu. Buraya not almışız. Yine zina suçunda recim cezası eski toplumlarda, eski şeriatlerde de var. Bununla alakalı soru sorulabilir. Hocam recim İslam hukukuna özel bir yaptırım mı? Hayır. Musevilerde de vardı. Yine burada muhsan olunması önemli. Şimdi muhsanlar zina işleyince recim ile cezalandırırlar. Şöyle bir notumuz var. Nikah akdi yeterli değil. Bakın bu çok önemli. Yani ben çok detay hem mülakatlarda hem sınavlarda, yazılılarda, sözlerde ben olsam sorarım. Yani şimdi örneğin iki kişi evlendi, iki kişi nikah akdi var. Ancak bu iki kişi cinsel ilişkide bulunmadı. Halvet sahihe gerçekleşmedi. Bunlar hiçbir şekilde cinsel ilişkide bulunmadan örneğin online bir nikah akdi yaptılar. Biri Antalya'da, biri Almanya'da. İşte Almanya'daki de Antalya'daki de herhangi biri başka evli, farklı evli biriyle ne yaptı? Zina etti. Bu kişi ne olacak? Bu kişinin suçu ne olacak? Recim mi olacak? Hayır. Yalnızca nikah akdi onun muhsan sayılmasına yeterli olmuyor. Aralarında cinsel ilişkinin de gerçekleşmiş olduğunu hocamız burada vurguluyor. Makalenin en güzel, en güçlü yanlarından bir tanesi de burası. Zina iftirası, iffete karşı iftira suçuna kazif denir. Çok güzel bir tanım. İffete iftira suçu. İffete iftira suçu, kazif. Çok güzel. Yine Nur suresinin 4. ayeti muhsan olanlara zina isnat edip ispat edemeyenlere 80 sopa vurulmasını belirtmektedir. Burada yine furuğuna zina isnat etmiş olan usul kaziften ötürü cezalandırılmaz. Yukarıda belirttiğim gibi furu ile alakalı cezaların ele alınması gerekiyor. Bir diğer başlığımız hamır, şarap içme suçu ve cezası. Burada da 80 sopa. Bu 80 sopanın Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmediğini söyleyelim. Yani evet hocam Kur'an-ı Kerim'de şeyle alakalı, hamurla alakalı, şarap içmeyle alakalı, içki içmeyle alakalı 80 sopa cezası hangi ayette geçiyor diye yanıltmaca bir soru sorulabilir veyahut da bu sınavda sorulabilir yazılı bir şekilde. Bu tamamıyla özellikle Hazreti Ömer döneminde kazif cezasına kıyasen verildiği ve işte sarhoş bir kişinin iftira, yalan yere birine zina iftirası atabileceği ihtimalinden yola çıkarak aynı kazifte olduğu gibi 80 sopa ile cezalandırılması gerektiği noktasında bir ittifak var diyoruz. Yine hırsızlık suçu haddi sirkat diyoruz. Başkasına ait koruma altında biz buna hırz diyoruz değil mi? Mesela bu da not edilebilir bir şey. Yani hırz altında olması gerekiyor. Bu kelime de çıkabilir. Bunu ifade etmiş olalım. Kişinin hırsızlık etmesi, yapması halinde tabii hırz altında olacak belli bir miktar Geçmiş olacak, koruma altından alınıp bizatihi kendisinin alıp o evden çıkmış olması, çok farklı farklı şartlar var. Mesela kimisine göre eve girdi, evden almış olduğu ürünü camdan dışarı attı, başka biri aldı götürdü. Buna tam manasıyla sirkat cezası uygulanır mı, uygulanmaz mı? Alıp kendisinin çıkması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Çok teferruatlı tartışmalar var. Bunlara da ilerleyen zamanlarda gireriz. Tabii cezalandırma çaprazlama şekilde oluyor. Sağ el, sol bacak. Üçüncü de ne yapılıyor? Kesime devam edilmiyor. Hapis cezasına dönüyor. Yol kesme katul tarik suçuyla alakalı yol kesenlere kuttay tarik denir burada güzel. Yine burada da yol kesmeyle alakalı bu ceza had cezası olduğu için affetme yetkisi yoktur. Yalnız ulul emir bu noktada el ayak kesmeyi tercih etmek yetkisini kullanabilir asmak yerine diyor hocamız. Yine irtidat suçunu ele alıyor. İslam'dan dönen erkek öldürülür, kadın ise hapsedilir. Bakın bu irtidatla alakalı yine çıkabilecek meselelerden biri. Kadının irtidatla dinden dönmede kesinlikle öldürülmesi gibi bir ceza söz konusu değil. Bu suçun cezalandırılmasının sebebi din değiştirmenin toplumu derin surette sarsacağı, kamu düzeni derinden etkileyeceği ve fitne oluşturacağı içindir. İstanbul Kadı Sicilleri ile alakalı okumuş olduğum bir çalışmada da verilen mahkemenin irtidatla alakalı vermiş olduğu bir ölüm kararında gerekçeli kararda provokasyon, halkı galeyana getirme ve kamu düzenini derinden etkileyeceğini düşündüğü için hakim ölüm cezasını veriyordu. Aslında biraz da siyaseten devletin huzurunu, halkın huzurunu toplumsal anlamda bu provokasyonu önlemek için vermişti bu cezayı. Yine devlete karşı isyan suçu ve cezası bagi diyoruz. Burada asilere verilen ceza İslam hukukçuların ittifakıyla had cezalarından sayılmıştır diyor. Tazir cezalarını ele alıyor. Tazir cezalarıyla alakalı memleketin huzur ve refahını bozan hareketler. Mesela esnafın narhtan fazla mal satması, ekmek gibi, et gibi. Yine fahiş fiyatlar veya fiyatlarda tağşiş yapması, ağırlığı veya kaliteyi düşürme, ihtikar gibi, stokçuluk gibi buralarda tazirin olacağını ifade ediyor. Son bölümde İslam hukukunda cezalandırma ilkeleri diyor, kanunilik diyor, kanunsuz suç olmaz diyor. Şahsilik diyor, ancak şahsilikle alakalı iki tane istisnadan bahsetmiştik. Akile ve kasame gibi. Genellik gibi, yani siyah, beyaz, ırk fark etmeksizin herkes bu noktada muhataplık noktasında eşittir. Suç ceza dengesi önemlidir. Cezalandırmada adalet ve hakkaniyet meselesi burada önemlidir. Genel hatlarıyla makalemiz bu şekilde bitiyor.
Makalemizle alakalı özellikle değindiğimiz yaklaşık 5-6 tane güzel çıkma potansiyeli yüksek hem mülakatlarda hem sınavlarda yerler var. Ancak görmüş olduğumuz bazı hatalar var. Bu hatalara da değindik. Eksiklikler var. Bu eksikliklere değindik. Özellikle birinci kaynaklara çok fazla başvurulmaması, Türkçe kaynaklar üzerinden gidilmesi, e, bazı yerlerde meselelerin kopması, çok kısa geçilmesi önemli bazı yerlerin ama genel hatlarıyla başlangıç seviyesi için ve genel hatlarıyla kafada bir şey oluşturması için yeterli bir makale diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.